Elite Trade'den tüm yatırımcılara günaydın. Bugün 17 Haziran 2022 ve haftanın son işlem günündeyiz. Dolayısıyla her gün bu saatte, hafta içi her gün bu saatte yayınladığımız canlı yayınımızın da bu haftanın son programındayız ve piyasaların nabzını ölçmeye çalıştığımız, piyasalara hızlıca bir bakış attığımız programımıza hoş geldiniz. Programımızda önce paritelere, sonra emtia ve ardından da endekslere bakarak piyasaların yönü hakkında tahminlerde bulunmaya çalışıyoruz. Ve her zaman olduğu gibi programımıza gene dolar Türk lirası grafiğiyle başlıyoruz. Bu grafik bizim için bir korku <laughs> endeksi. O yüzden buna öncelik veriyoruz. An itibariyle fiyatın 17.31 olduğunu görüyoruz. 17.30 direncinin üzerine çıkmaya başladı fiyat. Zaten uzun zamandır 17.30 civarında hareket ediyordu ve 17.30'u kırmaya gayet istekliydi. Şu an 17.31. Eğer yükseliş devam ederse bir sonraki hedef 17.62 olacaktır. Bir sonraki direnç seviyemiz. Şu an hem 21 hem 55 periyotluk hareketli ortalamaların üzerindeyiz. <coughs> Ancak burada işlem hacminde bir daralma söz konusu. İşlem hacmi bu yükselişi desteklememeye devam ediyor. İstenilen düzeye bir türlü gelmiyor işlem hacmi. Bu bir kere en önemli dikkat çekici konu. İkinci olarak burada verdiğimiz, yani yapılması gerektiğini düşündüğümüz şey her zaman aynısı. Yani pozisyonda olanların pozisyonlarını korumaları. Pozisyonda olmayanlar içinse bugün şöyle bir değişiklik yapabiliriz. 17.30 direnci kırıldığına göre Pozisyon alabilirler. Ancak genel görüşümüz değişmemiştir. Yani bu noktada maliyetlenmenin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bir düzeltme, bir geri çekilme hareketi beklenmesini daha makul, daha ölçülü buluyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü en azından bir ya da iki seviye bir geri çekilme yaşanırsa orada maliyetlenmek daha mantıklı olacaktır. Burası maliyetlenmek adına çok yüksek ki öncesinde de elimizde bir Aralık ayı sendromu var. Aralık'ta 18 liraya kadar çıkmış ancak ardından 11-12'lere kadar düşmüştü. Bu kez öyle o kadar sert ve keskin bir düşüş tabii ki beklenmemeli. Çünkü Türkiye ekonomisi o günkü ekonomi değil. Bugün ekonomimiz ne yazık ki daha ağır şartlar altında. Dolayısıyla o kadar çaplı bir düzeltme ya da geri dönüş beklenmemeli. Ancak hiçbir grafik yıldızlara kadar yükselemeyeceği için burada da zaman zaman geri dönüşler, zaman zaman düzeltme hareketleri olacaktır. Yatırımcının sabırlı olması ve o hareketi beklemesi gerekir. Pozisyonda olmayanlar için konuşuyorum. Pozisyonda olanlarsa yakın bir stopla pozisyonlarını takip etmeliler ki öylesi bir geri dönüşte terste yakalanmamak adına. Burada desteğimiz 16.97 ve eğer 17.30'un üzerinde kalırsak 17.30. Yeni direnç bölgemiz ise 17.62. Şimdi piyasalara artık global çapta bakmaya başlayacağız. Bunun için de her zaman olduğu gibi önce korku endeksimizi açacağız. Ve korku endeksimizin gene yükseldiğini görüyoruz. 32.94'e çıktı. Dün bir ara 28'lere kadar inmişti. Ama şu an 32'lere çıktı. Bu ne demek? Bu piyasayı saran korku ve endişenin devam ettiği anlamına geliyor ne yazık ki. Niyeyse bu korku ve endişe bir türlü atlatılamadı dünya piyasalarında. Buna istinaden de zaten grafiklerde ciddi düşüşler görüyoruz. Az sonra izleyeceğimiz grafiklerde de aşağı yukarı bunun etkilerini zaten göreceğiz. Şimdi gelelim paritelere ve paritelerde de euro dolar grafiğiyle başlayacağız. Burada 1.0349 desteğine kadar çekilen fiyat 1.0349 civarından gelen alımlarla 1.0546 direncini geçti. Ancak direncin geçilimi sırasında işlem hacmi desteği bitti. İşlem hacminden destek alamayan fiyatta geri çekildi. Ve tekrar 1.0349 1.0546 bandına döndü ve dönerken de 21'lik ortalamanın da altına indi. Şu an dünkü kapanışının da altında. Anlık olarak fiyatımız 1.0498. Düşüş devam edebilir. <coughs> Çok pardon. Düşüş devam edebilir. Bu düşüş 1.0349'lara kadar tekrar inebilir. Dolayısıyla buralardan bir short pozisyon açılabilir mi? Açılabilir. Artık hani şu bantta olduğumuzu varsayarsak buna benzer bir hareketin olması muhtemel. Ancak piyasaların yeterince daraldığı göz önüne alındığında ben artık pek bir short pozisyon önermiyorum. 1.0546'nın hacimli bir şekilde kırılmasını beklemenizi öneririm. Genel olarak eğer hacimli bir şekilde kırılım olursa oradan yükseliş başlar. Ancak risk alabilen yatırımcı tabii bu noktada mesela 21'lik ortalamaya stop koyarak short girip 1.0349'a kadar pozisyonu takip edebilir. Bu noktada desteğimiz 1.0349, direncimiz 1.0546. Sterlin dolara geldiğimizde çok benzer bir hikayeyi görüyoruz. 1.21.12 desteğinin altına çekildi. Ancak bu noktada işlem hacmi yükselince işlem hacmiyle beraber 1.23.23 direnci kırıldı. Ancak direncin kırılmasının ardından şurada gördüğünüz gibi işlem hacmi desteğini yitirdi ve tekrar 1.21.12 1.23.23 seviyesine çekildi ve burada da gene 21'lik ortalamanın altında. Dünkü kapanışın altında. Burada da 21'lik ortalamaya stop konularak short pozisyon açılabilir. Bir alternatif olarak bunu düşünebilirsiniz. Benim genel olarak pek haz etmediğim ve önermediğim bir durum. Ancak risk almayı sevebilen, riskini yönetebilen yatırımcı bunu yapabilir. Zaten Euro dolar ve sterlin dolar grafikleri farkındaysanız birbiriyle korelasyon içindeler. Sadece seviyeleri farklı.
Genel olarak 1.23.23'ün hacimli bir şekilde kırılmasını bekleyin ve pozisyona öyle girin derim. Ama dediğim gibi tekrar riskini yönetebilen yatırımcı şu noktada 21'lik ortalamaya ya da 1.23.23'e stop koyarak short pozisyon açarak 1.21.12 hedefine yürümeyi düşünebilir. Paritelerin ardından şimdi ons altına geçeceğiz. Ons altında anlık fiyatımızın 1842, şu anda 1843 oldu biz yayın yaparken 1842-1843 civarında olduğunu görüyoruz. Fiyatımız 1832-1863 bandına geri döndü. 1809'lara kadar düşmüştü. Ancak 1809'lara gelen alımlarla 1832 kırıldı. 1832 üzerinde kalmak için mücadele etti. Bir ara geriledi. Ancak şu an tekrar 1832 direncinin üzerinde, ortalamalarının üzerinde, şu an 20'lik ortalama destek olarak çalışıyor. Dünkü kapanışının altında. Şimdi 1832 kırıldıktan sonra pozisyona girdiyseniz, 1832 kırıldıktan sonra pozisyona girdiyseniz pozisyonunuzu korumaya pek tabii ki devam edebilirsiniz. Ancak makul bir stopla. 1832 kırıldığında pozisyona girmediyseniz, yani şu noktada da pozisyona girebilirsiniz. 1832 desteğine stop koyarak veya o civara kendi vadenize uygun bir stop koyarak pozisyona girebilirsiniz. Daha temkinli yatırımcılar ise belki bir dünkü kapanışı veya 1863'ün kırılmasını bekleyebilirler. Ama dediğim gibi aradaki şu fırsatı, çünkü 1844 ile 1863 arasında yaklaşık 20 dolar fark var. Bu farkı kaçırmak istemeyen yatırımcı bir önceki destek olan 1832 civarına stop koyarak pozisyona girebilir. Burada bir short pozisyon açılmalı mı? Dediğim gibi yani şu nokta ben short için çok uygun görmüyorum. Ancak long düşünülebilir. Tekrar 1809'lara bir iniş görür müyüz? Hani görebiliriz elbette. Hani her şeyin olabileceği bir dünya piyasa. Ama benim genel beklentim öyle bir şeyin olmayacağı, en kötü ihtimalle 1832 desteğinin fiyatı tutacağı yönündedir. İşte o yüzden de 1832 civarına stop koyarak pozisyona girebilirsiniz diye düşünüyorum. Brent'e geldiğimizde Brent 113.90 seviyesine kadar, destek seviyesine kadar geri çekildi. Ve bu noktada bakın zaten işlem hacmi barlarıyla fiyat birbirine girmiş durumda.
Bu şöyle ekranda birbirlerinden ayıralım bunları. 113.90 seviyesine kadar inen Brent burada yükselen işlem hacmiyle birlikte gelen alımlarla beraber 117.90 seviyesinin üzerine çıktı. Ancak o noktada işlem hacmi desteği kaybedilince tekrar 113.90-117.90 bandına geri çekildi. Şu an ortalamalarının üzerinde ve dünkü kapanışının da üzerinde 117.90 sınırına ulaştı ve 117.90 direncini kırmaya çalışıyor. Burada fiyatla birlikte gözümüz işlem hacminde olmalı. İşlem hacmi yükseldiğinde fiyat ne yöne hareket ediyorsa biz de o yöne pozisyon almalıyız. Tabii bu bahsettiğim çok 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 kısa vadeler için. Yani işlem hacmi yükseldi, pozisyona girdiniz, fiyat yukarı gidiyor, yukarı yönde hareket edin. Ama ben burada gün içi alım satımdan bahsediyorum. Çünkü işlem hacmi de gün içinde çok değişikliklere uğrayabiliyor. Burada 117, bakın tekrar 117.89 oldu. Az önce 117.92'ye çıkmıştı. Burada çok ciddi bir dirençle karşı karşıya. Bu direnci aşabilmesi için, sağlıklı bir şekilde aşabilmesi için yüksek işlem hacmi desteğine ihtiyaç var. Ve bu işlem hacmi desteği olmadıkça buranın üzerine çıksa bile buradan tekrar geri dönecektir. O yüzden işlem hacmi beklenmeli ve işlem hacmiyle beraber pozisyon alınmalıdır. Desteğimiz 113.90, direncimiz 117.90. Bu direnç geçildiğinde şu an itibariyle geçilmiş görünüyor. 119.98 yeni direnç seviyemiz olacaktır. Ama tekrar altını çizmek istiyorum. Mesela şu an bakın 118 oldu. Tamam, şey kırılıyor gibi direnç. Ama aşağıya baktığımızda işlem hacmi destek vermiyor. İşlem hacmi yükselmedikçe bu anlık yükselişlere itibar etmeyin. Ancak işlem hacmiyle birlikte bir yükseliş veya bir düşüş görürseniz pozisyona katılın. Ve son olarak endekslere bakacağız ve önceliğimiz Nasdaq olacak. Nasdaq 11.503 seviyesinde uzun bir süre direndi. Daha aşağı düşmemek için.
Ancak dün yükselen işlem hacmiyle birlikte 11.503 desteğinin altına net olarak kırdı. Şu anda 10.615 11.503 bandında geziniyor. 21'lik ortalama destek olmaya çalışıyor. Ancak 21'lik ortalamanın kendisi de 55'lik ortalamanın altında. Dolayısıyla burada düşüş devam edebilir mi? Çok çabuk bir toparlanma beklemediğimi baştan söylemek istiyorum. Tıpkı Brent'te olduğu gibi burada da işlem hacmine bakacağız. Eğer işlem hacmi yükseldiğinde fiyatta bir yükseliş veya fiyatta bir düşüş görüyorsak pozisyon alacağız. Şu an tam bu iki seviyenin ortalarında bir yerde olduğu için, yani 10.615 11.503 arasında olduğu için şu an fiyatın yönünü tahmin etmek çok kolay değil. Yani genel şu düşüşe baktığımız zaman düşüşün devam edeceğini söyleyebiliriz başlangıç olarak. Ancak tabii ki bunun bir garantisi yok. Yani bir yerde dip bulup çıkmaya başlayabilir endeks. Ancak genel görünüm düşüşün devam edeceği yönünde. Ama bunu net olarak bilemeyeceğimiz için ne yapacağız? İşlem hacminden destek alacağız. İşlem hacmi yükseldiğinde fiyat hangi yöne ilerliyorsa biz de o yönde pozisyon almalıyız. Ve programımızda son olarak DAX 30'a bakacağız. DAX 30'un bize ne dediğini görmeye çalışacağız. DAX 30'a geçmeden önce evet. Şimdi burada fiyatın 13.071 civarı olduğunu görüyoruz. Endeks hızlı bir kan kaybıyla 12.929 desteğine kadar geri çekildi. Bu geri çekilim sırasında da ortalamalarının altına düştü ve 21'lik ortalama da 55'lik ortalamayı aşağı yönlü kesti. Şu an dünkü kapanışın üstündeyiz. Ancak 21'lik ortalama destek olmaya çalışıyor fiyata.
Düşüş yüksek işlem hacmiyle gerçekleşti. Ancak bunun ardından gene işlem hacmi desteği gitti. Burada bir toparlanma çabası içine girdi endeks. Yani 12.929'dan bir yükseliş içine girdi ve bir sonraki dirence kadar gitmek istediyse de düşerken gördüğü işlem hacmi desteğini yükselirken göremedi. Bu yüzden de bu hareketi tamamlayamadı. Pek tabii ki burada da tam olarak diğer grafiklerde yaptığımızı yapacağız. Yani işlem hacmi desteğini bekleyeceğiz. İşlem hacmi desteği gelmedikçe fiyattaki hareketin çok bir önemi olmayacaktır. Çünkü anlık bir tepki olacaktır. Tıpkı bakın şuradaki şu yükseliş gibi. Şöyle daha büyüteyim. Bakın burada bir yükselişe geçiyor. Hani siz evet burası dip deyip bu yükselişte görünce biraz umutlanıyorsunuz. Ama bakın şu hareket sırasındaki işlem hacmi barlarına bakın. Bir de şuradaki hareket sırasındaki işlem hacmi barlarına bakın. Bu yüzden işlem hacmi desteği olmazsa eğer hareket anlık tepki hareketidir ve bunun bir kalıcılığının olma ihtimali zordur. Bu yüzden de işlem hacmi desteğini bekleyeceğiz. İşlem hacmi yükseldiğinde fiyat hangi yönde akıyorsa biz de o yönde pozisyon alacağız. Buradaki destek seviyemiz 12.929, direnç seviyemiz 13.354. Böylelikle bu haftayı tamamlamış olduk. Bu haftanın son programıydı. Ben izlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu diliyorum ve her şeyden önemlisi bol kazançlar diliyorum.